Yanında da buz gibi bir ayran. Lambur lumbur, tarhana bulgur indiriyorum mideye. Midem doydu, güneşim doğdu. Tabii. Yanında da buz gibi bir ayran. Lambur lumbur, tarhana bulgur indiriyorum mideye. Midem doydu, güneşim doğdu. Tabii. Yanında da buz gibi bir ayran. Lambur lumbur, tarhana bulgur indiriyorum mideye. Midem doydu, güneşim doğdu. Tabii. Lambur lumbur. Sağlam başlıkla çıkıyorum yola. Cepte 25 lira para var. Yani mide nanay. Abim bana şöyle bir torpilli bir dürüm. Yanında da buz gibi bir ayran. Lambur lumbur, tarhana bulgur indiriyorum mideye. Midem doydu, güneşim doğdu. Tabii. Yanında da buz gibi bir ayran. Lambur lumbur, tarhana bulgur indiriyorum mideye. Midem doydu, güneşim doğdu. Tabii. Yanında da buz gibi bir ayran. Lambur lumbur, tarhana bulgur indiriyorum mideye. Midem doydu, güneşim doğdu. Tabii. Yanında da buz gibi bir ayran. Lambur lumbur, tarhana bulgur indiriyorum mideye. Midem doydu, güneşim doğdu. Tabii. Yanında da buz gibi bir ayran. Lambur lumbur, tarhana bulgur indiriyorum mideye. Midem doydu, güneşim doğdu. Tabii. Yanında da buz gibi bir ayran. Lambur lumbur, tarhana bulgur indiriyorum mideye. Midem doydu, güneşim doğdu. Tabii. Sağlam başlıkla çıkıyorum yola. Cepte 25 lira para var. Yani mide nanay. Abim bana şöyle bir torpilli bir dürüm. Yanında da buz gibi bir ayran. Lambur lumbur, tarhana bulgur indiriyorum mideye. Midem doydu, güneşim doğdu. Tabii. Yanında da buz gibi bir ayran. Lambur lumbur, tarhana bulgur indiriyorum mideye. Midem doydu, güneşim doğdu. Tabii. Yanında da buz gibi bir ayran. Lambur lumbur, tarhana bulgur indiriyorum mideye. Midem doydu, güneşim doğdu. Tabii. Sağlam başlıkla çıkıyorum yola. Cepte 25 lira para var. Yani mide nanay. Abim bana şöyle bir torpilli bir dürüm. Yanında da buz gibi bir ayran. Lambur lumbur, tarhana bulgur indiriyorum mideye. Midem doydu, güneşim doğdu. Tabii. Yanında da buz gibi bir ayran. Lambur lumbur, tarhana bulgur indiriyorum mideye. Midem doydu, güneşim doğdu. Tabii.
Yanında da buz gibi bir ayran. Lambur lumbur, tarhana bulgur indiriyorum mideye. Midem doydu, güneşim doğdu. Tabii. <laughs> Sağlam başlıklı çıkıyorum yola. Cepte 25 lira para var. Yani mide nanay. Abim bana şöyle bir torpilli bir dürüm. Yanında da buz gibi bir ayran. Lambur lumbur, tarhana bulgur indiriyorum mideye. Midem doydu, güneşim doğdu. Tabii. <laughs> Sağlam başlıklı çıkıyorum yola. Cepte 25 lira para var. Yani mide nanay. Abim bana şöyle bir torpilli bir dürüm. Yanında da buz gibi bir ayran. Lambur lumbur, tarhana bulgur indiriyorum mideye. Midem doydu, güneşim doğdu. Tabii. <laughs>